Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Macron resmen duyurdu, bölgeden çekiliyoruz. Değerli izleyenler, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Mali'den çekileceklerini açıkladı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Mali'den artık siyasi çerçeve uygun olmadığı için çıktıklarını ancak sistemlerin yeniden organize ederek Sahel'in ötesine genişleyeceklerini belirtti. Fransız basınındaki haberlere göre Macron, Afrika turu çerçevesinde bulunduğu Kamerun'un başkenti Yaounde'deki Fransız toplumuna yaptığı konuşmada, Fransa'nın Afrika'nın güvenliği konusunda kararlılığını sürdüreceğini söyledi. Artık siyasi çerçeve uygun olmadığı için Mali'den ayrıldıklarını anlatan Macron, "Mali'den çıkıyoruz, sistemimizi yeniden organize ederek Sahel'in ötesine genişletiyoruz" ifadelerini kullandı. Macron, Afrika'da faaliyet gösteren Rus paralı milis grubu Wagner'i kastederek Mali'deki gelişen işbirliği ciddi endişe verici ifadesini kullandı. Bu gelişmelerin öncelikle Afrika halkını etkileyeceğini vurgulayan Macron, Fransa, Afrika'nın dostu olarak bu planın çok genişlemesine müsaade etmeyecek dedi. Macron, Fransa'nın sömürgesi olduğu dönemde Kamerun'da yaşananların ancak tarihçiler tarafından savaş olarak tanımlanabileceğini söyleyerek, Kamerun'un Fransız güçlerine karşı bağımsızlığını kazandığı dönem hakkında iki ülke tarihçilerinde oluşturulan komisyonun, Kamerun ve Fransız arşivlerine bakarak yaşananlara ışık tutacağını aktardı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.